Hadi bugün sizlerle beraber Prison Break. Arkadaşlar şimdi biz burada bir e, soygun yapmışız gösteriyor. Ve soygunda da biz e, hani birini bankayı soymuşuz. Paraları almışız derken bizi polisler kaçırmış. on gün kalmış. Şöyle. Ne yapalım? Kapıya kafamızı vurmayalım bence. Yani sanki bu gibi geldi. Bir bakalım. Evet, duvarı kırıyoruz herhalde şu an. Aha, duvarı kırdık arkadaşlar. Doğru bir bilgi yapmışım. Oo, bu kadar ses ne? Hı. Reklama girdi arkadaşlar, o yüzden. Köpeğe et mi versem, kemik mi versem, patates mi versem? Köpeğe kemik vereyim. Aha, kemik verdim. Aha, gidiyoruz. Doğru. Doğru bir şey seçtik arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı, bir de üstüne üstlük bildirimleri açarsanız sevinirim. Reklama, gi- reklama giriyordu arada sırada. İnternette kapalı ama yine giriyor. Evet. Aha. Aha, yere bakıyor. Merdiven olur. Da merdiven birazcık garip olur. Bence yine merdiven deneyelim ya. Aha, merdivenmiş. Tamam, doğru yapmışız arkadaşlar. yedi gün kalmış. Yeni bir ekipman falan diyor. Tamam. Oturak yerimiz var. Dekorlardan bakalım. Dekorlardan da bunu alalım. Tamam. Aha. Şimdi çamaşırhanedeyiz. Ve orada polis var. Kendimize ne diye girsek? Şunun içine girelim bence. Kıyafetlerin içine. Yani ona da bakmaz. Aa, yanına gideceğiz kıyafet. Aha, geçtik arkadaşlar. Polisi de geçtik. Ana teller var.
Sanki tellere bir anahtar gibi bir şey koymuş. Aa, elektrikli teller. Elimizi değdiğimizde elektrikli gider. O zaman devam edemeyiz. Baştan başladık. Dörde. Arkadaşlar burayı bildiğimiz için yani çamaşırhanedeyiz yine. Bunun yanında gideceğiz. Diğeri ise arkada elimizle değmeyelim. Çünkü hani elektrikli. Yani o yüzden geçmek için sanki birinci gibi geliyor. Geldik o kısmına arkadaşlar. Üstünden atlayalım. Oha lan. Niye bu kadar fazla atladı? Ana. Dayı geldi. Dayıya sigara mı versek? Telefon mu versek? Yoksa onunla dövüşsek mi? Dayıya yani dövüşmeyelim. Şu erkeksi kaslarına bakın arkadaşlar. Hmm, sigara verirsek belki. Yalnız arkada televizyonda da ne güzel şey varmış. Tövbe estağfurullah. Telefon mu versek, şey mi versek? Sigara verelim. <clears throat> Sigara zamlandı. Sigaraya ihtiyacım yok diyor. Seni döveceğim diyor. Sigaraya ihtiyacım yok diyor. O zaman telefon verelim. Sana telefon alacağım. Ellemeli. Arkadaşım. Telefonu aldı. Hala bir de sinsi sinsi gülüyor ha. <clears throat> Aha. Bizim polis dayı burada bekliyor. Kumandayla açıp onun dikkatini değiştirebiliriz belki. Ayıptır ya o. Adamın dikkatini kızla değiştirdik ya. Böyle bir şey olmaz. Aha, bedava bir ekipman gelmiş. Neyse. Videoluymuş. Aa, bu sefer üç aşamalı. Hastanedeyiz. İksire mi girsek yoksa ölüme mi girsek yoksa ıı, şey sağlık yerine mi girsek? Sağlık yeri bence daha güzel gibi geliyor. Evet, gidiyor arkadaşlar. Rahat rahat gidiyor şu an. Tamam, demek ki doğru yapmışız arkadaşlar. Hastane hastanenin e, sağlık yeri doğruymuş. Biz de bence şunu giyelim.
Ana yanlış yaptık arkadaşlar. Neyse ki ezberledik arkadaşlar. Şimdi e, sağlık yerine gidiyoruz. Ondan sonra o kıyafeti giymiyoruz. Bitti. Diğerlerini bilmiyorum valla. Arkadaşlar lütfen like atarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. yüz abone olacağız. Arkadaşlar şu an hani hayırlı sabahlar size. Ben şu an sabah sabah video çekiyorum. Yani sprey, aa, uyku spreyiymiş. Uykuyu. Z Z Z yazıyor. Z genelde uyku şeyi. Aha adam uyudu. Koş koş oğlum koş. Çık hadi çık. Adam seni görecek sonra kaçacak. Hadi bakalım. Biri uyku spreyi, biri de hastane. Aha. Fare geldi. Elimizle vurursak polis veya farklı biri gelebilir. Taş atsak şimdi fare ya kedi çağırır ya da fare çağırır. Peynir verelim bence. Aa peynir verdik, ne oldu? Aa gitti lan, bizi bıraktı mı? İnşallah biriyle gelmez. Geldi mi gelmedi mi? Gelmedi işte bu be. İyi, doğru seçmişim. Oo, benim kızımı koru diyor. Arkadaşlar koruyalım mı? Hadi, hadi koruyalım. Ben interneti açıp geliyorum. Yok arkadaşlar olmuyor yani. Ben yüz kere reklam izledim. Yani üç kere reklam izledim. Üçü de de olmadı yani. Yine mi reklam geldi? Tamam ben bir kapatayım. Aha bizim polisimiz kitap okuyor arkadaşlar. Arkadaki resimdeki polisler halay çekiyor ama neyse. Şimdi burada diyor ki gitar çal. Müzik ver. Yani müzik verebiliriz.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby um.
Aha uyudu.
You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickle, you're the apple of my eye.
Arkadaşlar uyudu. Başarılı bir kaçış oldu bununla beraber. Arkadaşlar ikide bir reklam çıkıyor ama internetim kapalı nasılsa. Aa bir sürü kağıtla şey yapmış. Bence bir pervane çağırabiliriz. Yani polisi hamam böceğe götürmek birazcık garip olur. Pervane daha iyi olmaz mı? Aha! Yüzüne yapıştı. Koş koş oğlum koş. Koş oğlum koş. Aferin. Arkadaşlar yine geçtik. Aha! Eğildi. İyi ki eğilmişsin Aygen. Şimdi arkadaşlar lambaya vurabilir. Lambaya vurduğunda ışık kapanır. Ee, ama yandaki vazoya vurduğunda da ses gider.
Yanında da resim var. Resim deneyelim, resim. Resim diyelim. Aha, bu resme bakarken kaç kaç. Ya oğlum sen manyak mısın? Aa, yerde taş varmış ya. Arkadaşlar ben o kısma kadar yine geleyim.